Arkadaşlar merhaba, neoldu nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Bu videomuzda yine sizleri bilgilendireceğim. Ne konuda bilgilendireceğim? Türkiye'nin tarihi ve doğal güzelliklere sahip turistik bölgelerini anlatacağım. En çok turist çeken yerlerini anlatacağım. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Bilindiği gibi arkadaşlar, ülkemiz yüzyıllar boyunca pek çok farklı medeniyete ev sahipliği yaptı. O nedenle de tarihi olarak çok sayıda güzelliğe sahip. Aynı zamanda farklı iklimleri yaşadığı için de doğal güzellikleri de bulunuyor. Bununla birlikte de malum ülkemize birçok turist geliyor. Çok sayıda turist akın ediyor diyebiliriz. Peki bu tarihi ve doğal güzellikler hangileri? En çok turisti nereleri çekiyor? Şimdi bunları anlatacağım sizlere. Türkiye'nin en fazla turist çeken yerlerinden bir tanesi Aksaray'da bulunan Ihlara Vadisi. Ihlara Vadisi'nin toplam büyüklüğü on sekiz kilometre, derinliği ise yüz yirmi metre. Ihlara Vadisi Hasan Dağı'ndan çıkan lavların Melendiz Çayı'nın bölgeyi aşındırması sonucu ortaya çıkmıştır. Aynı zamanda içerisinde de birçok kilise bulunmaktadır. İkinci sırada Şanlıurfa'nın Balıklı Gölü bulunuyor. Bilindiği gibi Şanlıurfa'da bulunan Balıklı Göl her yıl binlerce turist çekiyor. Burası zaten Hazreti İbrahim'in hikayesiyle meşhur olmuş bir yer. Bu nedenle de içindeki balıklar da kutsal olarak kabul ediliyor. Üçüncü sırada herkesin bildiği Efes Antik Kenti bulunuyor. Efes Antik Kenti'nin milattan önce altı bin yılında kurulduğu tahmin ediliyor. İzmir'in Selçuk ilçesinde bulunan bu kent iki bin on beş yılında UNESCO Dünya Mirasları listesine girmeyi başarmıştır. Dördüncü sırada Muğla Ölüdeniz var. Ölüdeniz'de bilindiği gibi her yıl binlerce turist çekiyor. iki bin on altı yılında dünyanın en güzel kumsalı ödülünü almaya hak kazanmıştır. İsminin Ölüdeniz olması şu şekilde açıklanıyor. Komşu denizlerinde fırtınalar koparken Ölüdeniz'de bir dalga bile olmaması onun bu sakinliği adının Ölüdeniz olmasına neden oluyor. Siz de Muğla'nın Fethiye ilçesine giderek Ölüdeniz'i görebilirsiniz. Sırada Adıyaman'da bulunan Nemrut Dağı var. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde bulunan Nemrut Dağı bin dokuz yüz seksen yedi yılında UNESCO Dünya Mirasları listesine girmeyi başarmıştır. Dağın zirvesinde bulunan Yunan ve Pers tanrıların heykelleri yüzyıllardır insanların dikkatini çekmeyi başarmıştır. Sırada Bursa Cumalıkızık Köyü var. Bursa Cumalıkızık Köyü'nü genelde dizilerden biliriz. Dizilerin çekildiği yerdir Bursa Cumalıkızık Köyü. Fakat iki bin yılında UNESCO Kültür Mirası listesine girmeyi başarmıştır Cumalıkızık Köyü. Kendine has yapısıyla insanları kendine çeker ve çok sayıda turist ağırlamayı başarır. UNESCO Dünya Mirasları listesinde bulunan bir diğer yer ise Pamukkale. Denizli'de bulunan Pamukkale travertenleri gerçekten son derece eşsiz bir doğal güzelliğe sahip. Karbonat minerallerinden oluşan bu travertenler çeşitli çökelme olaylarının oluştuğu kayalardır esasında. Bu kayalar içerisinde oluşan termal su da günümüzde en çok turistin çektiği yerlerin başında geliyor. Sırada Nevşehir'de bulunan Kapadokya bulunuyor. Kapadokya'da bulunan peri bacaları UNESCO Dünya Miras Listesi'ne girmeyi başardı. altmış milyon yıl önce Erciyes ve Hasan Dağı'nda çıkan lavların bölgeye gitmesi ve bu bölgede rüzgar ve yağmurlar dolayısıyla peri bacalarının oluştuğu tahmin ediliyor. Günümüzde binlerce turisti çeken bu yer aynı zamanda güzel etkinliklere de ev sahipliği yapıyor.
Sırada Trabzon'da bulunan Sümela Manastırı var. Trabzon'da bulunan Sümela Manastırı'nın ne zaman yapıldığı kesin olarak bilinmiyor. Ancak tarihte bölgede devlet kurmak isteyen azınlıkların merkezi olarak geçiyor. Ülkemiz tarafından restore edilen bu manastır yerli ve yabancı turistlere kapısını açmış durumda. Aynı zamanda iki bin on yılında ilk kez Hristiyanlar burada ayin düzenledi. Sırada sonuncu olarak Kaunos Kral Mezarlığı bulunuyor. Muğla'da bulunan Kaunos Kral Mezarlığı kayalara oluşturulan mezarlıklarla dikkat çekiyor. Statüsü yüksek kişiler için oluşturulan bu mezarlar hala da günümüze kadar gelmiş durumda, sağlam halde bulunuyor ve yılda binlerce turistin akınına uğruyor. Arkadaşlar bu içeriğimizde Türkiye'nin tarihi ve doğal güzellikleriyle anılan turistik yerlerinden bahsettim sizlere. Aşağıya açıklama kısmına bıraktığım linkte on tane değil çok daha fazlasını bulabilirsiniz. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.